Aa, İnci, hayırdır bu saatte?
Hayır anneciğim, hayır. Bugün erken çıktım da biraz. Anne.
Allah'ım ya Rabbim, ne oluyor be kızım, nedir?
Gel şöyle oturalım anne. Bunu konuşmalıyız.
Hayırdır inşallah. Yani İnci çatlatırsın insanı.
Yok be anne. Telaşlanma hemen.
İşten niye erken çıktın bakayım sen?
Anne ya, ben ne diyorum sen ne soruyorsun?
Bir şey demiyorsun ki kızım. Ben de zaten o yüzden konuşuyorum.
Biriyle tanıştım anne.
Ne?
Yani evet, biriyle tanıştım.
Yani bana bak. Yani şey, konuşma gibi mi?
Evet anne, birisi var. Doğru.
Ama İnci sen...
Anne sana söylemek istedim ben. Çok etkileyici bir anne, görsen.
Kızım, kimin nesiymiş, kimin fesiymiş? İyice sorup araştırdın mı?
Anne, sadece tanıştık diyorum. Yani yeni yeni. Ben de yeni tanıyorum yani anne.
Eh, bir gün bu da olacaktı tabii. Zaman çabuk geçiyor. Düşünüyorum da rahmetli baban göçüp gideli beri. Neyse. Kızım iyice anlat bakayım şu meseleyi bana. Ciddi işlerdir bu işler.
Biz onunla...
İnci, bak sonra söylemedi deme. Eğer yalan yanlış bir iş hasıl olursa, akılsızlık, basiretsizlik edersen külahları değişiriz ona göre.
Daha anlatmadım ki anne.
İyi, anlat bakalım. Hey ya Rabbi, dur bakalım.
Ne o be, satmamış mıydın külüstürü sen?
Yo, niye satayım ki?
Vay, turnuva mı vurdun gene lan?
Bırak şimdi turnayı falan. İçeri geçelim. Oyun oynayalım. Oyun.
Aman be oğlum, ne işimiz olur ya?
Parasını oynayacağız oğlum. Hadi topla şu kekleri.
İşte böyle anneciğim. Her şeyi anlattım sana. Bundan ötesini vallahi ben de bilmiyorum.
İyi de kızım. Hadi iş kemale erdi, niyet edildi diyelim. Bu adamın kimi kimsesi yoksa nasıl olacak bu?
Ama yok işte anne. Ne yapsın? Böyle insanlar yok mu? Var.
Var olmasına var da. Hay Allah, ne yapsak?
Anne, hep kötü ihtimali getirme aklına. Ben seni üzecek bir şey yapmam. Merak etme. Hadi ama kalk, yemek hazırlayalım. Hadi. Merhaba.
Özledim seni.
Ufuk hayır.
Ya ne oldu ki? Görürler diye mi?
Görmeseler bile hoş değil.
Tamam tamam. Kızma hemen.
Anneme bahsettim senden.
Ya ne dedi peki?
Ne desin? Anneler tedirgin oluyor işte ister istemez.
Canım tedirgin olacak ne var? Senin durumun zaten iyi. Ben de bir iş ayarladığım anda o dakika nikah.
İnşallah. Bir gelişme var mı?
Yok ya. Her Allah'ın günü taban tepiyoruz. Kriz diyen başka bir şey demiyor.
Olur. Umudunu kaybetme hemen.
Vallahi senin verdiğin para da olmasa çok utanıyorum İnci, çok.
Aa, aşk olsun. Ne demek şimdi bu?
Canım yani bir erkek olarak.
Takma kafanı bunlara.
İnci, diyorum ki nasıl olsa evleneceğiz.
Gidelim istersen Ufuk, çok geç kaldım ben.
Ama daha...
Lütfen Ufuk, hadi. Hoşça kal.
Görüşürüz. Yarın alırım seni.
Tamam.
İnci bak vallahi olmaz ya. Yapma şunu ya. İnci. Allah Allah.
Tamam. Görüşürüz.
Maden buldun lan, maden.
Nasıl olacak kızım böyle? Hay Allah. Çocuk da geliyor ama. Doğru mu yapıyoruz acaba? Gerçi çok geç ama. Of, şu Nazım amcan da hasta olmayaydı. İşte ya. Kimsiz kimsesiz olmak işte bu zamanlarda koyuyor insana. Yoksa bir kör boğaz değil mi? Doyup gider işte.
Anne, telaşlanma artık. Yani senin halin yüzünden ben kendi heyecanımı unuttum.
Sen de pek rahatsın küçük hanım.
Anne yine...
Hah. Geldi işte.
Anne sen mi açacaksın? Hadi sen aç ne olur.
Uzatma hadi tamam. Git aç kapıyı.
Tamam.
Oh.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Merhaba.
Hoş geldin yavrum.
Hoş bulduk. Öpeyim.
Buyur yavrum.
Öpeyim efendim.
Güle güle evladım.
Ne dersin? Beğendin beni acaba?
Sonra konuşalım mı? Hadi git.
Ne oldu şimdi? Nasıl olacak?
Ne olacak anne? Tanıştınız işte.
Tamam da İnci. Benim pek gözüm tutmadı kızım. Ne yalan söyleyeyim. Yani hem boş gezenin boş kalfası bu çocuk. Bu yaşına gelmiş hala bir baltaya sap değil.
Ya kolay değil ki anne. Piyasa, işsizlik.
Olur mu canım? Allah Allah.
İşini kuracak o. Biz de konuşuyoruz sürekli. Çalışıyor yani. Canın mı sıkkın senin?
Hı? Benim mi? Yok canım. Ne bileyim işte.
Var bir şey var.
İşi kuruyorum İnci. Her şey hazır. Yalnız
Yalnız.
para lazım. 6 aylık bir kredi, borç, ne olursa. Bankalarla konuştum. Teminat istiyorlar. Bir alay laf. Şaştım kaldım.
Hay Allah. Ne yapacaksın peki?
Bilmiyorum ki. İnci.
Hı.
Acaba sen de... Yok ama neler söylüyorum ben.
Bende ne? Para mı?
10-12 milyar kadar bir şey. Aman benimki de laf işte. Nereden olsun ki sende?
Çok para bu Ufuk. Bilmiyorum ki. Annemle bir konuşsam...
Annemle konuşsam mı dedin?
Olacağını sanmam. Ama bak, rahmetli babamdan kalan bir dükkan parası var. Ama annem onunla ev almayı düşünüyor. Bilmem ki.
Ne olur konuş onunla İnci. Bankada duracağına 6 ay. Sadece 6 ay. Şu sıkışıklığı bir atlatalım. Konuşur musun ha? Konuşur musun?
Zayıf ihtimal ama peki, konuşacağım.
Hı hı.
Hadi kalkalım istersen. Hesap lütfen.
Tabii efendim.
Ne kadar?
7 milyon. Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Dünyada olmaz, anladın mı? Sen delirdin mi kızım? Elimizdeki tek variyet o para. Hem sözlüsünün parasıyla iş kurmak da bir hoş yani. Öyle şey mi olurmuş canım? Aa.
Ne yapsın işte anne?
İnci, seni tanıyamıyorum. Sakalı iyice kaptırdım be kızım. Tam aptal aşık.
Anne!
Yalan mı? Allah bilir içtiğiniz çayın parasını bile sana ödetiyordur bu oğlan. Tafra yapma bana. Dünyada olmaz. İzin vermem buna.
Bu ne?
İstediğim para.
Ne? Para mı? Doğru mu söylüyorsun?
Hı hı.
Ne kadar var bunda?
10.000. Hepsi buydu.
Sen var ya sen. Bir tanesin sen. Harikasın, harika.
Yalnız annemin haberi yok, bilmiyor. Ortak hesaptaydı, çektim.
Hiç merak etme sen. Merak etme.
Hoşça kal.
Senin eşin olacağım için çok şanslıyım.
Nişan hazırlığını aksatma, tamam mı?
Nişan? Tabii tabii canım. Aksatır mıyım hiç?
Hoşça kal.
<laughs> Manyak para lan bu. Allah!
Yok değil mi?
Kim? Kim yok?
O serseri. Bakmıyor değil mi telefonlarına?
Niye öyle diyorsun anne?
Ben doğruyu söylüyorum. Bakmıyor işte telefonlarına.
Doğruyu söylemeni istemiyorum, tamam mı? İkide bir başıma kakıp durma şunu.
Doğruyu söylememi niye istemiyorsun? Ha niye istemiyorsun? Kızım. Canım. Bununla yüzleşmelisin. Artık bu gerçeği görmelisin.
Bugün gelecekti anne. Yüzük bakacaktık.
Git bul onu. Tamam mı? Öyle veya böyle bitsin artık bu iş. Eğer senin dediğin gibi ise alın yüzükleri gelin. Yok benim düşündüğüm gibi ise iyice tükür yüzüne. Ve ne kadar defter kaldıysa ondan kapat gitsin.
Affedersiniz.
Buyur abla.
Ben Ufuk Sezer'i arıyorum da sizin tanıdığınızı söylediler.
Hı hı. Tanırım, tanırım tabii. Hayırdır abla?
Onunla konuşmam gerekiyor da nerede olduğunu biliyor musunuz acaba?
Vallahi bir ay var ki ben de görmüyorum. Ama Antalya'da olsa gerek.
Antalya mı?
Evet. Bizim deli Ufuk işte. Bir yerden yüklüce bir para buldu bu abla. Sonra tatile gideceğim diye aldı çoluk çocuğu.
Çoluk çocuğu mu?
Evet. Ama neredeyse paralar suyunu çeker. Ufuk da döner gelir.
O evli miydi?
Sen o musun abla? Hay Allah. Abla. Ben böyle söyledim ama sen yine de... Dur. Nereye?
İnce, ne oldu kızım?
Bitti anne. Bitti. Sen haklıydın.
Keşke ben haklı çıkmasaydım. Keşke.
Kim bu be? Komşu muhabbeti mi yine?
Yo, bilmem.
Bak şuna hadi. İnci? Sen? Çok, çok oldu ha? Ama valla toparlayamadım bir türlü. Antalya'da bir iş vardı. Bahsetmiştim ya. Otursana. Ayakta kalmasaydın. Ben de gelince yani burada kız kardeşime uğradım. Yeğenimi de özlemiştim de. Değil mi Ayla?
O benim kocamdır.
Sen ne?
Sus. Daha önce de oldu. Ama artık bıktım. Ben karısıyım onun. Bu da onun çocuğu.
Ya sen kafayı mı yedin?
Derdini bilmem. Ama ne derdin olursa olsun benden büyük olamaz. Ben onun nikahı altındayım çünkü.
Sen bir alçaksın. Hayatımda gördüğüm en alçak adamsın.
Sen manyak mısın bir kadın ha?
Yeter artık.
Lan sana mı kaldı el alemin salaklığı ha?
O zavallıya da yapma bunu.
Gel buraya! Gel buraya!
Ah, vurma.
Geberteyim mi lan?
Bitti anne. Tamamen bitti.
Sevindim buna kızım.
Anne ben ev paramızı da
Biliyorum.
biliyor musun? Ama
Biliyorum kızım. Ama ben onda değilim. Kızımın berbat bir işe bulaştığını görmektense o para yine toplanır. Ama ben seni bir daha bulamam ki.
annem.
Yavrum. Yavrum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.